Merhaba dostlar. Bugün sizinle bir lastik toka yapacağız. <laughs> Ay elhamdülillah. Kusura bakmayın. İki renkli olacak bu lastik tokamız. Lastiğimiz hazır. Ben şu iki rengi kullanacağım. Siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Zıt renkler kullanmak istedim ben bu sefer. Koton iple değil, elimde bulunan iplerle yapacağım. Şimdi hemen şöyle bir başlangıç ilmeği yapıyoruz. Kıvırdık. İlk sıramız birçok lastik tokadaki gibi sık iğne ile başlayacak. Evet, şu ipliğimizi de alta getiriyoruz. Lastiğimizin arasından geçirip sık iğneler yapıyoruz. Bu sık iğneleri yaparken arada mutlaka şöyle gerdirmeler yapın. Yoksa lastiğimiz gerilmez ve tokamıza, saçınıza takamazsınız. Yani biraz fazla doldurmak gerekiyor. Evet, şu yeterli. Evet, bu şekilde ilk sıramızı sık iğnelerle dolduralım. İkinci sırada görüşürüz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz. Bu sırayı bitirip geliyorum. Evet, şimdi ilk sıramızı tamamladık. İlk yaptığım sık iğneye şöyle kaydırmamı yapıyorum. Benim bu lastiğim biraz büyük bir lastik. Onun için çok fazla gerdirme yapmadım. Şuradan fazlalık ipimizi kesiyoruz. Şimdi zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Çok da sıkı çekmeyin. Sık iğneler yapacağız üzerine. 5. zincirimize sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra sırayla her bir zincirimize sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5.'yi yaptıktan sonra yanındaki sık iğneye kaydırma yaptık. Yanındakine bir kaydırma daha, bir kaydırma daha. Evet, bir sabitlemek için iki tane de kaydırma yaptık. Tekrar 6 zincir, 2, 3, 4, 5, 6. 5.'den itibaren sık iğne yapıyoruz. Toplamda 5 tane sık iğnemiz oluyor. 3, 4 ve 5. Hemen kaydırmamızı yaptık. 2 tane kaydırma daha yapıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon. 6 zincir çektim. Bu şekilde devam edelim. Bir sonraki sırada diğer rengimize geçeceğiz. Ay, ben <laughs> bir tane ördüm ve videoyu başlatmayı unutmuşum. Neyse, şimdi aynı şeyi yapacağız zaten. Bir başlangıç ilmeği yapıp başladım. Şimdi burada aradaki kısımlardayız. Buraya sık iğnelerle geçiyoruz. Kaydırmalar yaparak geçmiştik. Şimdi şöyle tuttuk. Buraya yaprağımızı oluşturacağız. En baştakine bir sık iğne yapıyoruz. Başını doladık. Hemen yanındakine çakma sık iğne yapacağım. Pardon. İpimiz takıldı. Yanındakine tekli, ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Yanındakine iki tane ikili trabzan. Bu ipliğim biraz fazla ayrılıyor. Şimdi şöyle yukarı kısma denk geliyor. 3 tane dolduracağız bunu da aynı yuvaya. 1, 2, 3. Dönüşünü şöyle tam yuvarlak yapabilmek için tekrar yanındakine de aynı şekilde 1, 2, 3 tane ikili trabzanı aynı yuva yapıyoruz. Yanındakine ikili yapıyoruz. Yanındakine tekli, yanındakine çakma sık iğne ve sonuncuya sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde yapraklarımızı oluşturuyoruz. Burada yine aynı şekilde sık iğne ile diğer yaprağımıza geçiyoruz. Hemen en baştakine bir sık iğne, yanındakine çakma sık iğne, yanındakine tekli, yani bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Pardon, ipim yine. İşte koton iplere alıştım ben, bu ipler ayrılıyor falan. Yani örmesi de zor oluyor görüntüsünde. Çok da şey yapmıyorum. İçime sinmiyor açıkçası. Evet, şimdi Aynı yuvaya ikili trabzan iki tane. Sonra şöyle yukarı kısma geliyor. 1 2 3. Evet, hemen yanındakine batıyoruz. Yine üçlü 1 2 3. Yanındakine aynı yuvaya iki tane ikili trabzan, yanındakine bir tane ikili trabzan, yanındakine çakma sık iğne, en sonuncuya da bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde yapraklarımızı tamamlayalım. Evet, tokamızın bitmiş hali bu şekilde. Şöyle taktığımızda görüntü de böyle olacak. Evet dostlar, bir tokanın daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın. Söyle.
Hoşçakalın.